Bu yiyeceği, içeceği, hayvanların yiyeceği, bunun unuymuş, efendim yiyecek komple buradaydı. Hayvanların yiyeceği. Odunu, kömürü hep vardı.
Bir durum.
Durum bir geldi ki malzemeli komple eşyalarımız hepsi içindeydi. Odun, kömür, un, kepek, yem hepsi içindeydi. Birden alev aldı diye mücadele ettik söndürmeye ama ağaçlar kuru olduğu için, ahşap olduğu için bir mücadelemiz boşuna gitti yani.
Ürün kurtarmaya çalıştınız herhalde.
Kurtarmaya çalıştık, bir şey elde edemedik yani.
Ben evde hayvanlar bağırdılar. İçerideydim, uyuyordum, uzanmıştım. Hayvanlar bağırınca pencereye çıktım, baktım bir ateş var burada, bu ateş ne dedim. Ondan sonra fırladım böyle yalın ayak fırladım ama beceremedim.
Yani alevleri söndüremedin. İçeriden malzeme de çıkartamadın herhalde.
Çıkartamadım. Şu sandığı attı arkadaş dışarı. Orada dolu eşya içerisi. Bisiklet var içinde. Bisikletim de var orada. İyi ki eve gitmedi. Eve gelmedi. Şu baltayı çıkarın. Üç tane balta var. Şurada var. şurada yok bir şey yok bunda ya.
Doğrudan ateşte aldık bunu ya. Ateşte aldık bunu sonra.
Yok.